Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlerle Hiweb'in geliştirmiş olduğu Ciguli eklentisinden birazcık bahsedeceğim. Öncelikle Ciguli nedir derseniz, yapay zeka programıdır. PHP tabanlı olarak geliştirilmiş. Google'un web sitesi altyapısıyla kullanılan bir eklentidir. Hızlı Web TR adresinden buna ulaşabilirsiniz. Şimdilik 10-15 kelime arasında bir kelime haznesi mevcut. Ufakça tanıtımını yapalım, geçelim sonrasında. Ciguli'yi kullanmak için öncelikle yukarıda bulunan mikrofon işaretine tıklıyoruz ve ardından ufak bir uyarı kısmı geliyor Chrome tarayıcımızda. Hızlı Web TR mikrofonunuzu kullanmak istiyor. İzin ver ya da reddet. Biz burada izin veriyoruz, kullanmamıza izin vermesi için. Merhaba.
Merhaba efendim, ben Ciguli, sizin için ne yapabilirim?
Gördüğünüz gibi merhaba dediğimizde geri cevap verdi. Şimdi farklı bir kelime deneyelim. Dinle India.
Üzgünüm ama bu dediğinizin anlamını daha öğrenmedim.
Dinle India. Şarkı fark etmez. Tabii buna da izin ver. Durdur.
Üzgünüm ama bu dediğinizin anlamını daha öğrenmedim.
Durdur.
Efendim, şarkı durduruldu.
Gördüğünüz gibi şarkılarımızı YouTube üzerinden açabiliyoruz. Durdurabiliyoruz. Daha başka Ciguli kimdir, Ciguli nedir, selam, ne haber gibi ifadelerde kullanabiliriz. Ciguli görüşürüz diyebilirsiniz. Oynat olarak,
Merhaba efendim, ben Ciguli, sizin için ne yapabilirim?
çal olarak, dinle olarak aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hızlı Web TR adresinden bu uygulamayı inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.